Merhaba arkadaşlar, Ünal Yapım olarak yeni bir Overwatch videosu ile karşınızdayım. Bölüm atak oyunu McCree ile oynayacağım. Daha önceden bölümde oynayamamıştım. İçimde kalmıştı. Bu el McCree ile abi kesinlikle oynayacağım. Daha doğrusu zombili bölümde o. Bakalım haritalar burada değişmiş mi yoksa Quick Play'de mi değişmiş? Onu ayrıntılı olarak göreceğiz. Şu anlık sezonluk maçlardayım. Büyük ihtimalle sezonluk maçlarda değişmemiştir. Quick Player maçlarında e, değiştiğini düşünüyorum. Bunu denemiş olacağız sizlerle beraber. Evet, bakıyorum.
Justice ain't gonna dispense itself.
Evet, sezonluk maçlarda pek bir haltımız değişmemiş abi. Buralar hala aynı. Hiçbir şey değişmemiş. Bir aksiyon katsalar da haritalara iyi olurdu aslında.
Don't move.
Ben genel olarak bütün haritalara getirirdim açıkçası. Sezonluk da olsa şey de olsa herhalde e, biraz serversal dolayı olabilir. Hani tek tek haritayı yapması kolay değil. Ondan dolayı sezonluk maçta e, dediğim gibi Halloween, Halloween temasını yansıtamamışlar.
Attack commences in thirty seconds.
Ulan yirmi üç saniye var. Reality ile oynuyoruz bu arada.
Hello.
Hiko nerede diyeceğiniz? Hiko okulda. Hiko'nun olmazsa bu bir önceki iki bölüm öncesi herhalde onunla oynamıştık. Ee, bundan sonraki bir iki videodan sonra büyük ihtimalle onunla da oynarız. Gelir yani.
Five, four,
Onu da söyleyeyim. Ben abi hemen şuradan çıkayım, mıhlamaya gideyim.
one.
Oo, orada bak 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 çakala bak.
Attack commencing. Capture objective A.
Pardon me.
Rahat ol Mercy. Yanında adam var adam. La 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 öleceğim Mercy.
Hold up now.
Çakala bak ya, gidiyor geliyor oradan. Oo! Helal be, helal be.
Easy. Oh, excuse me. Pardon me.
冻住，不许走！
It's high noon. Just a matter of time.
Böyle görünmeden yapıştıracaksın.
Oh, excuse me. Taking the point. Who's with me?
Yapıştırın gençler, yapıştırın. McCree Show. Abi böyle oyun oynanır işte. Yes bebeğim.
A captured. Escort.
Oyunun ilahı.
Payload secure.
Efsaneler yarattı. Mei nerede lan?
Now, hold on.
Mei sen iyicene kaşınıyorsun ha.
Heroes never die.
Don't move.
Lan! Mei'nin kurtulduğu sahneyi gördünüz mü? Abi shift'le hemen doldurayım.
I've secured the payload.
Helden sterben nicht.
Let's move it out.
Abi beynine de çaktım ha. Lan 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 dondum lan. Shift'e de basamadım. <laughs> Ulan kaldırttılar beni orada ya. Harbiden kaldırdılar. Şuna bak ya. Reinhardt'ın atağından bile kaçtım şeyinden, E'sinden ama şeyden kaçamadım.
I've got unfinished business.
O donmadan. Ses nedense tam gelmedi kulağıma. Ben de anlamadım. Bunda bir iş var, Allah Allah diyorum.
Oh there.
Oo, Junkrat'a bak, çakal ya. Abi benim hemen üste gitmem lazım. Ultim geldi zaten bir kere daha. Çaktırmadan hepsine basacağım. Baba McCree'nin kurnazlığı bölüm bir.
This life's never uneventful.
Group up with me.
Mei biraz bana bak la.
Easy.
Allah beni kahretmesin, o kadar canıyla öldüremedim, olaya bak. Herkes Junkrat'ı kovalıyor değil de. Ulan on üç canla nasıl kurtuldun lan sen çakal ya. Vallahi billahi çakal ya. Böyle bir kurtuluş olamaz ya. Ulan rekor kıracaktık, rekoru bozduk. Lan Mei nereye kaçtın?
Don't move.
Ey çok kötü zamanda bastım ya. İyi oldu. Allah biri bana iyi çakıyor. Al işte McCree'ymiş ya. Üstten yapıştırıyor abi. Ben hala ultiyi kullanamadım ha yalnız.
Heroes never die.
O Allah healer'a bak be. Abi healer adam ya.
It's high noon.
McCree nereden sıktı lan? Buradan sıkmış, çakala bak.
Whoa there. Oh, excuse me.
Lan kaç lan kaç. İkisi de fark etti. Fark etmeseydi yapıştırıyordum ha. Ulan tam shift'e basmışım bak, orada küçülmüşüm.
Back in the saddle again.
Yakalamış ha, çok kötü oldu. Arkadan Mei gelmeseydi ben McCree'yi tek alırdım. Normal tıkla öldürecektim yani. Sağ tıkı pek kullanmayacaktım ama. Allah, orduya bak orduya. Kaç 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 kaç.
瞧瞧这个，
Don't move.
Abi o nasıl Mei'yi koruyor ya? Healer beni elle healer. Hay seni Junkrat.
Clearing the area.
Oh. Reinhardt'tan kaçsam bile yeterdi. Abi herif görmeden öldürdü ya. Şansını yediğim ya. Şuna bak, havadan atıyor, gördü beni orada. Ben de niye yerimde duruyorsam hiç anlamadım ha. Abi Junkrat'ın oynaması çok zevkli. Ben hala ultiyi kullanmamışım yalnız, hemen gidip onu kullanayım. Doğru bir an bekliyorum böyle beş altı kişi öldürebileceğim tarzda. Ama öyle bir sahne gelmedi açıkçası.
Stay out of my way.
Ten seconds remaining.
We need to keep the payload moving forward.
It's high noon.
Overtime.
Oh, excuse me.
Hadi be, V S iki şov yapacaktık ya. Of ya. Junkrat'ın bombasına patlamasaydım. Allah, geri döndük. Abi üstten hemen ultiyi çakıp patlatmam lazım benim bunlara. İyi oldu, herif ulti şeyini kullandı. E'sini ben de normal atağımı kullandım.
冻住，不许走。
It's high noon.
Double kill.
Did someone call the Undertaker?
Hayır, hayır, olamaz, hepsini öldürmüşken olamaz. Olamaz ya, hepsini öldürdük ya. Vay anasını be.
Score.
Arkadan gerçi Reinhardt gelmiş. Vay anasını ya. Bayağı iyi oynadık halbuki ha.
Prepare your
McCree, McCree, elbette McCree. Defansta da abi. Yürüyeceğim McCree ile. Dur dur. Defansta başka bir şey alalım ya. Bunlar çok çakal oynuyor çünkü. Aslında Reinhardt olsak iyiydi de neyse, hadi Reinhardt'ı seçti. Reaper mı olsak ki lan defansta? Neyse McCree ile oynayalım hadi. Sniper'ımız olur. Tak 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 uzaktan abi yapıştırırız. Bu eli McCree şova adadım resmen. Olaya bak.
Ah ah, böyle şey olmaz ya. Son dakika abi, aracın yanına birazcık daha hızlı sokulaydık bitiyordu ya. Çok kötü oldu yemin ediyorum. Benim shift'im var mıydı acaba? Shift'le hızlı da gidebilirdim yemin ediyorum. Ama Reinhardt benim önümdeydi. Her türlü alabilirdi. Nedense oyun onu vermedi.
Justice ain't gonna dispense itself.
Uğraştırmadı yani adamları.
Well, it's high noon somewhere in the world.
O üst çatıya çıkacağım şimdi, tak tak tak. Her çıkanı nişanlayacağım bol bol. Hadi koçum Reinhardt. Reality sana güveniyorum. Aa, Reality Roadhog olmuş. Değiştirmiş.
Much obliged.
Güzel. Değişiklik olmuştur. Abi benim görevim burada nişan yapmak, başka bir şey değil.
Attackers incoming.
Aslında arkadan gidip gizli gizli de mıhlayabilirim ama bakayım bir öncelikle şöyle bir e, durumlarına. Ona göre düzgün oynarız.
Hello.
Emoteni yap koçum. Tükür yere. Koçum ya. McCree ya. Efsanevi ya. <laughs> Yes işareti müthiş.
Five, four, three, two, one. Attackers incoming. Defend objective A.
Junkrat ne yapıyorsun lan çılgın?
Pardon me.
Lan ben içeri düştüm. Allah kahretmesin lan Mey'i. Mey'i öldürdün lan beni. Aşağı düştüm lan, orada tek kaldım. Elim de yoktu ha. Aradan girerim diye bekledim de tamamen kapatmış.
Back in the saddle again.
Dört dörtlük örtmüş oraya abi. Sıvacı Mey'i. Lan oğlum ya. Olaya bak, efsane öldük ya. Abo bizimkiler ölmeye başladı. Koş koş koş. Kapı direncini yitirdi. Bir kişi daha gitti. Bir kişi daha gazi.
Hold up now.
Helden sterben nicht.
Helal be. Helal be Junkrat.
I am ready to resurrect.
Ana! McCree'ye bak nereye çıkmış. Beni öldürmek için bekliyormuş ya. Böyle bir şey olamaz. Tek attı bak. Vay anasını ya.
I've got unfinished business.
Ulan almışlar ya. Of of. Yok alıyorlar. Daha hala almamışlar. Alıyorlar, aldılar zannettim yemin ediyorum. Bir an korktum. Abi McCree çakal, sen ne ara arkadan dolandın ettin ya. Vallahi bu adamdan korkulur yemin ediyorum var ya McCree'den.
Pardon me.
Süperdik abi, helal olsun. Canavarı ininde öldürdük. Oha ya, ikisi birden saldırınca cortladım. Baba bu ağaçlığın arasından nasıl vuruyor çakal? Ulan ben şimdi size yapacağım biliyorum. Gizli gizli gideceğim, hepinizi arkadan yürürken mıhlayacağım.
It'll take more than that.
Koş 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 koş. Reality koş.
Serves you right.
Now, hold on.
Yine yine ultimate saldırı yaptım. Adam şokta. Ultimate saldırıdan dolayı. <laughs>
sixty seconds remaining.
Abi durmuyor ya o kenarlarda filan. Abi ultiyi kullanamazsam ağlarım. Ne oluyor lan?
It's high noon.
Wait for it.
It's high noon.
Allah nasıl kaçtı lan?
thirty seconds remaining.
Oo, Tracer'mış bu ya. Göremedim bir türlü var ya, kesin aldılar ya. Ultiyi de boş yere kullandım. Oradan geçerlerken hemen basacaktım ya. Çok büyük hata yaptım. İnşallah bizimkiler vermez abi.
Back in the saddle again.
Direniyor herhalde bir kişi orada ama aldılar.
Objective lost. Stop the payload.
Allah'ın Parah nasıl geldi ya? Ben diğerine yoğunlaşmışken Parah var ya harbiden tuzak attı bize. Herifler son saniye aldı yemin ediyorum ha. Parah beni bayağıdır görüyormuş.
It ain't my time.
Of, ta nereye attı abicim ya. Yenerken yeniliyoruz, olaya bak. Son saniyelerde şu oyun gidiyor ya, bayılıyorum ya.
Don't move. Now, hold on.
Allah seni McCree, çakal McCree arkadan gelmiş. Aynı benim gibi düşünmüş. <laughs> McCree'nin gold silahı varmış abi. Adam en iyi McCree ile oynuyormuş ya. Olaya bak.
Well, now.
Belli zaten iyi oynadığı çakalın. Yalnız bizden hızlı ilerliyor gibiler adamlar. Bizde her giden ölüyor şu anda gördüğüm kadarıyla.
Clearing the area.
Abi Parah'ı göremiyorum. Ah be, süpersiniz be.
The payload is approaching its destination.
Hay yarabbim ya. Abi ben sağdakini alırken diğeri soldakini alsa ya böyle olaylar olmasa. Adamlar ilerleyecek ya, ilerleyecek ya. Böyle bir şey olamaz. Aracın üzerine itmemiz lazım. Reinhardt'ı bıraktılar mı? Yok ya, Reinhardt'ı biri almış duruyor sürekli onda. Reinhardt'ı bıraksa belki olurdu.
sixty seconds remaining.
Heroes never die. Justice reigns from above.
Uzaktan bir de McCree sıktı. Ondan dolayı yenildik ya. Olaya bak abi. Maç kaçtı ya. Böyle bir şey olamaz. Reinhardt'ı adam oynamasını bilmiyordu ya. Reinhardt bende olsa kesin alırdık.
To two.
Ultiyi bile ikinci kere açamadım. İlk el çok iyi oynamıştım.
Defeat.
Defeat. Maalesef yenildik. Al lan. Junkrat senin var ya, uçurman lazımdı bu bölümü ya. Herifler karakter değişimine gittiler. Bayağı fark etti ama ha.
Play of the match.
Aynen bu manyak oynadı ya. Karşının Junkrat'ı patlatıp patlatıp duruyordu zaten bizi. Allah, olaya bak, efsane.
Helden sterben nicht.
Diğeri de benim ha. Canlandık ama yine öldürdü herhalde. Ay, canlandırdıktan sonra Mercy ile birkaç kişiyi daha öldürdü abi orada. Efsane oldu. Herkes oyundan çıkmış ama güzeldi. Ee, oyun enteresandı arkadaşlar. Biliyorum kötü geçti ama yapacak bir şey yok. Halloween maçı var mı diye kontrol etmek istedim. Yokmuş. Artık çıkıyorum ve diğer maçlara kaldığım yerden devam ediyorum. Başka bir Overwatch ve yeni videolarda görüşmek üzere.